Ben yılda iki kere yaptırırım. Çok faydasını görürüm.
Hocam Peygamber Efendimiz yaptırıyormuş. Ve yaptırın diyor yani.
Tabii o da doğru. Doğru. Yani ben yaptırıyorum ve çok da faydasını görüyorum. Hatta hafta sonu bu gece gidiyorum Ankara'da bir üniversitede bunun ileri eğitimleri var.
Ama hocam onu
Eğitimini
Evet.
söyleyelim lütfen. Yani her hacamat yapıyorum diyen
vereceksiniz.
Katiyen.
insanla da lütfen yaptırmasınlar. Tehlikeli de olabilir, Allah korusun yani.
Hatta Sağlık Bakanlığı her doktorun bile yapmasını yasaklıyor. Bu konuda üniversitede eğitim almış. Çünkü burada sterilizasyon koşulları çok önemli.
Çok önemli.
Birçok doktor bunu tabii tam tekniğini bilmediği için karşı da çıkıyor. Haklılar. Çünkü merdiven aralarında
Yani.
Ya.
tıbbi akupunktur veya kupa eğitimini almamış kişiler.
Nasıl yapılıyor bir anlatalım mı hocam?
Nasıl? Aslında çok basit. Vücudumuzda akupunktur meridyenlerin kesişme noktalarına genelde yapılıyor. En çok ilk hacamatta, bir arkanı dönebilir misin?
Tabii.
İlk hacamatta genelde vücudun iki kürek kemiği arasına, şu ense kökünü ve bu bölgeye, bazen karaciğerde sıkıntı varsa karaciğer, akciğer meridyenlerine yapılabiliyor. Ama bazı durumlarda migrende, ruhsal sıkıntılarda, baş ağrısında kafa bölgesine yapılabiliyor.
Kafa bölgesinde yapılabiliyor mu?
Tabii.
Genital hastalıklarda, bel fıtığı.
Hocam yapılmış işte.
Yani şu
Ensede, ha
Bak hocam da
noktalar,
evet görüyoruz.
şuralarda çekerse kamera.
şunlarda evet. Doğru, yani hiçbir şeyi yok.
Buralarda.
Mesela sizin programa katılan günde de gayet güzel uydum.
Evet.
Büyük bir rahatlama oluyor.